Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 2613. hadisine geldik. İnneme ya'riful fadla li ehlil fadli ehlül fadl. Fazilet sahiplerinin değerini ancak fazilet sahipleri bilir. İnneme yughsalu min bevlil unsa ve yundahu min bevli zeker. Kız çocuğunun idrarı yıkanır. Yani idrarı bir yere değerse ondan dolayı yıkanır. Erkek çocuğunun idrarı üzerine ise su serpilir. İnneme yuqimu men ezzene. Ezan okuyan ikameti de yapar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna Suda kabilesinden biri gelir. Ezan vakti olunca ona Efendimiz Aleyhisselam emreder, ezanı okur. Sonra kâmet getirmek için Bilal yeltenince Efendimiz Aleyhisselam ezanı okuyan kâmeti de o yapar buyurmuştur. İnneme yekfi ahadakum mâ kâne fid-dünya mislu zâdir râkib. Birinize dünyalık olarak bir yolcunun azığı kadar azık yeterlidir. İnneme yekfike min cem'il mal hadimun ve merkebun fi sebilillah. Mal toplama olarak kişiye bir hizmetçi ve Allah yolunda bir binek yeterlidir. İnneme yelbesul harire fid dünya men la halaka lehu fil ahire. İpeği dünyada ancak ahirette nasibi olmayan kimseler giyer. İnneme yulebbisu aleyna salatena kavmun yahduruna salati bi gayri tuhurin men şehide salate felyuhsinit tahur. Abdestsiz olan cemaat namazımızı karıştırır. Yani şüphesiz namazımızı abdestsiz bir şekilde kılmak suretiyle karıştıranlar var. O halde namaza gelenler abdestlerini güzel alsınlar. Demek ki cemaatin imam üzerinde etkisi var. Abdestini iyi alamayanlar yüzünden imamın da karıştırma ihtimali var. İnneme yansurullaha hâzihil umme bidaifiha bida'vetihim ve salatihim ve ihlasihim. Allahu Teala bu ümmete ancak zayıfların duaları, namazları ve ihlasları sayesinde yardım eder. İnnehu la yughanu ala kalbi ve inni la estağfirullah fil yevmi mi'ate merratin. Bazen kalbimin perdelendiği olur. Bunun için ben de günde 100 defa Allah'a istiğfar ederim.
İnnehu men lem yes'elillâhe teâlâ yagdab aleyhi. Allahu Teala kendisinden bir şey istemeyene gazap eder buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kitabımızın 2623. hadisine geldik. İnni u'aku kema yu'aku raculani minkum. Efendimiz Aleyhisselam ben sizden iki kişinin çekebileceği kadar ızdırap çekerim buyurmuştur. Abdullah İbni Mesud olacak radıyallahu anhu. Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gelir. Peygamber Efendimiz de hastadır ve bir kadifenin altında, bir örtünün altında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o örtüsüne eline dokununca bakar ateşten eline dokunamaz ve der ki ya Resulallah, Subhanallah ne kadar da ateşin yüksek. Efendimiz Aleyhisselam da kendisine ben sizden iki kişinin çekebileceği kadar ızdırap çekerim buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselam. İnni le enzuru ila şeyatinil cinni vel ins kad ferru min Umar'a. Ben cin ve insan şeytanlarının Hazreti Ömer'den kaçtığını gördüm. İnni fîme lem yuha ileyye ke ahadikum. Ben vahiy olunmayan konularda sizden biri gibiyim buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve yine Efendimiz Aleyhisselam ben lanetçi olarak gönderilmedim. Diğer hadiste İnni lem ub'ath la'anen ve innema bu'ithtu rahmeten. Ben lanet etmek için değil, rahmet sebebi olmak için gönderildim. İnni le emzahu ve la aqulu illa hakka. Ben şaka yaparım fakat şaka yaparken de doğru olandan başkasını söylemem. Bazen insanlar bakıyorsun şaka yaparken yalan söylüyorlar. Niye böyle söyledin? Ben diyor şaka yaptım. Şaka da olsa doğruyu söylemesi gerekiyor bir Müslümanın. İnni ve in da'abtukum fela aqulu illa hakka. Ben şaka yapsam da haktan başkasını söylemem. Mesela Efendimiz Aleyhisselam şakalarından biri. Birisi gelmiş Peygamber Efendimiz'den bir deve istemiş binmek için. Ya Resulallah bana binecek bir deve versen demiş. Efendimiz Aleyhisselam seni devenin yavrusuna bindireceğiz demiş. Ya Resulallah demiş ben devenin yavrusunu ne yapayım? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da her deve bir devenin yavrusu değil mi demiş Efendimiz Aleyhisselam. Yani o bineceğin, o büyümüş olan deve de sonuçta birinin yavrusu değil mi? Demek suretiyle Efendimiz Aleyhisselam şaka yaptığını ona söylemiştir. İnni la u'ti ricalen ve ad'u men huve ahabbu ileyye minhum la u'tihi şey'en mehafete en yukabbu fi'n-nar ala vucuhihim. Ben bazen bazı adamlara verir, onlardan daha sevimli oldukları halde bazılarına da vermem. Verdiklerimin yüzüstü cehenneme yuvarlanmalarından korktuğum için onlara veririm. Efendimiz Aleyhisselam daha Müslüman olmamış olan Mekke müşriklerine her birine 100 deve ganimet vermiştir.
Halbuki öbür tarafta bu İslam'ın çilesini çekmiş, hicret çilesi çekmiş ya da ensar görevini üstlenmiş olan nice Müslümanlar var. Onlara vermemiş Efendimiz Aleyhisselam, yeni Müslüman olacak, kalpleri yeni ısınmış olanlara Efendimiz Aleyhisselam yüzer deve yüzer deve dağıtmıştır. Niye? Aleyhisselam onlar yüzüstü yüzü koyun cehenneme gitmesinler diye buyuruyorlar.
Kitabımızın 2631. hadisine geldik. İnni tarikum fikum halifeteyni kitaballahi hablum memdudun ma beyne semai vel ard ve itrati ehle beyti ve innehuma lem yeteferraka hatta yeride aleyhel havda. Ben sizin için <clears throat> iki şey bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı ki o gökle yer arasında uzatılmış bir iptir. Diğeri de ailem olan ehli beytimdir. Bu ikisi Kevser havuzumun başında bana kavuşuncaya kadar birbirinden ayrılmazlar. Yani kitap ve sünnet birbirinden ayrılmayacak. İnni la ercu en la ta'cize ummeti inde rabbiha en yuakhirahum nisfe yevmin. Ben ümmetimin hesap için Rablerinin huzurunda yarım gün bekletilmemelerini ümit ederim. İnni nuhitu an katlil musallin. Ben namaz kılanları öldürmekten nehyolundum. İnni nuhitu an zebdil müşrikin. Ben müşriklerin hediyelerini almaktan men olundum. İnni la akbalu hediyete müşrikin. Ben müşriklerin hediyelerini kabul etmem. İnni la usafihun nisa. Ben kadınlarla tokalaşmam. İnni lem umer en unakkibe ala kulubin nas ve la eşukka butunahum. Ben insanların kalplerini yarıp bakmakla ve göğüslerini açmakla emrolunmadım. <clears throat> İnni harramtu ma beyne labeteyil medineti kema harrama İbrahim Mekke'te. İbrahim Aleyhisselam'ın Mekke'yi haram kıldığı gibi ben de Medine'nin iki taşlık dağlık arasını, iki taşlık arasını haram kıldım. İnni la eşfe'u yevmel kıyameti li ekthera mimma ala vechil ardı min şecerin ve hacerin ve mederin. Ben kıyamet günü yeryüzündeki ağaç, taş ve kumlardan daha çok şefaat ederim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolunda.